İsrail'in Siyonist devletine ekonomik destek verecek ürünleri sakın almayın. Açıkça söylüyorum. Her şeyi gözümüzün içine soksalar bile bir liranızı İsrail'in mallarına vermeyin. Ben de bir gün size bunun reklamını yaparsam beni de dinlemeyin, babanızı da dinlemeyin. Peygamber katili bu hainlerin, küçücük çocukları öldüren bu katillerin ürünlerini ülkenizde büyütmeyin. Bu alçaklara parayla destek vermeyin. Öyle bir deterjan alırsın ki yıkarken çamaşırın temizlenmez, kirlenir. Filistinli çocuğun kanı bulaşır senin o yıkadığın deterjanın içine. Onun için her Müslüman bir şey içerken, bir şey yerken, sigarada bile ya, bir bak bakalım nereye gidiyor bunun parası. Allah bizi şuurlu Müslüman, parasıyla İsrail'in ucuz kölesi olanlardan etmesin inşallah. Şuurlu Müslüman eylesin.